Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili teraziler, hanımlar, beyler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ey nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız bin şükür her halimize diyelim. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, dilekler ve niyetler şöyle bir tutulsun diyelim. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Hanımlar, beyler. Evet, sanki böyle teraziler. Küs olduğunuz, kırgın olduğunuz uz- uzun bir süredir, işte üç ay mı desem, üç hafta değil ama baya, sanki üçlü bir vadede küs olduğunuz bir kişiyle, isminde Niğde'nin N'si olan bir kişi sayesinde barışacak gibisiniz ya da barışmış olabilirsiniz. Ee, bu barışmanız gene üç gün önce mi oldu? Ya da ayın üçlü bir vadesinde mi oldu? Bir bayanla bir barışmanız olmuş sizin. Ama bu barışmanızı birilerinden saklıyor musunuz, gizliyor musunuz? Ee, bilemedim böyle sanki. Esmer tenli, kısa boylu. Ee, sanki otuz beşli civarlarda, bir aşağı bir yukarı olabilir. Yanında da erkek çocukları var gibi. Kız çocuğu yok bunun. Evli bir bayan. Bununla bir barışınız olmuş gibi. Aşk hayatıyla alakalı bir durum değil ama. Böyle buna bir laf mı söylediniz, bir laf mı ettiniz ya da bilemiyorum artık. Ee, böyle teraziler sizden bir lafınızı geri almanız için ya bir kişi e, yani ricada bulunacak veyahut da onun aracı kıldığı birisi sizden bir ricada bulunacak. İşte söylediğin kelimeleri, lafları geri al, oklar üzerime dönüyor gibi. Ee, kıyımsız olacaksınız ya, alacaksınız. Böyle birini e, bir yerde mi gördünüz? Bir yanlış yaparken mi? Bir yanlışın içinde mi gördünüz? Sanki birini görmüş gibisiniz net bir şekilde. Ama e, anın enerjisiyle yani öyle böyle değil. E, yani iyilik bende kalsın diyeceksiniz. Yani inkar etme demeyeyim de yani üstünü kapatacaksınız be teraziler. Bir yufka yürekliliğiniz tutacak. Kim bu? Birisi size bulaşmış. Vallahi de billahi de tillahi de bulaştığına bulaşacağına böyle bin pişman olmuş desem yeri. Sana bulaştığına pişman olmuş. Ters kayaya çarpmış, sert kayaya çarpmış. Zannetmiş ki ben bu kişiyi alt ederim. Zannetmiş ki işte işte birkaç kişiyle beraber ben bu kişiyi iş yerinde mi, kariyer ile alakalı mı, parasal anlamda mı, gömdükçe gömerim diye düşünmüş ama işler istediği gibi olmamış.
Yani böyle sizi yıkamadığını anladığı için e, mecburi bir barış sağlayacak. Sizinle bir uzlaşma içerisine girecek bu kişi, belki aynı iş yerinde çalıştığınız bir ortağınız olabilir. Ya da size hıyanet yapan birisi, bilemiyorum. Yani sizi gömdükçe gömmek isteyen o kişi e, pişmanlıklar içerisinde böyle resmen. Bunu haberini almadıysanız da beşli bir vadede alabilirsiniz. beş gün önce almadıysanız ya da beş hafta içerisinde, beşli bir süre içerisinde bu kişinin pişmanlıklarını, haberini alacak gibi gördüm sizleri. Adında böyle E harfi olan bir kişiyle iş ile alakalı bir konuşma yapacak gibisiniz. Ev almak isteyen ya da maddi değeri yüksek bir konu üzerine birisiyle bir konuşma içerisinde bulunabilirsiniz. Ona bir e, öneri mi vereceksiniz, bir fikir mi vereceksiniz ya da e, durumu iyi olan, her yerde el kolu olan biriyle mi tanıştıracaksınız? E, veyahut da işte sana yardım ederse o kişi eder gibi. Çünkü e, ciddi anlamda e, mal varlığına sahip olan birisi var gibi görünüyor burada. Ama belki nazardan korktuğu için, belki de bazı konuları yani gizli tutması gerektiği için de olabilir. Yani böyle malıyla ya da parasıyla ya da kazancıyla böbürlenen biri değil gibi. Ya sade bunu siz biliyorsunuz. Belki de beraber iş yaptığınız biri de olabilir. Her neyse, birinin bir derdine derman bulacaksınız. Ya bir kişiyle tanıştıracaksınız ya da bir fikir, bir öneride bulunacak gibisiniz. Çünkü paraya ihtiyacı olan ya yeni ev almış ya da yeni bir ev alma girişiminde bulunmak üzere olan bir kişi var gibi. Kalben sevdiğiniz bir kişiden size hediye gelecek teraziler. Böyle size hediyesiyle gelecek olan birisi görülmekte. Eşiniz ile problemler yaşıyor iseniz, bir tartışma yaşıyor iseniz böyle yeniden birbirinize sanki sarılıyor gibisiniz. Aileler birbirine karşı bir takım kızgınlıklar da bulunmuş olabilir. Lakin böyle bir sevinç olacak gibi görünmekte. Ee, sanki böyle şu anki bulunduğunuz işinizi değiştireceksiniz. Memnun olmadığınız konular var gibi görünüyor. Size iş bağlayan, size iş getiren, komisyonlu ya da her neyse bir kişi ya bu iş ile alakalı parasal anlamda size çok az komisyon, ne bileyim çok az bir para veriyor, komisyonu kendi alıyor.
Bilemiyorum. Değişik bir iş görünüyor gibi. Evden mi çalışıyorsunuz? Mesela başkalarına daha fazla verirken size daha az mı veriyor? Sizden daha çok mu komisyon kazanıyor? Bunu duyduğunuz zaman sanki tüyleriniz diken diken olacak gibi. Hemen o kişiyle bağlantınızı keseceksiniz. Bana iş mi yok diyeceksiniz. Başka bir yerden bir iş sağlayacak gibi gördüm sizleri. Çünkü yaptığınız iş değerli. Herkesin yapamayacağı, el emeği, göz nuru gerektiren bir iş olabilir. Sanki böyle yani başınızı gömmüşsünüz işe, habire çalışıyorsunuz. Ha babam ha çalışıyorum ama avucuma gelen paraya bak diyorsunuz. Ee, anlamaya sezmeye başlamışsınız ama yani bunun değeri bu değil. Bana bir ayak oyunu yapıyor. Yani sizin üzerinizden fazla kazandığını, hiçbir işe elini sürmeden sizin yaptığınız işten <clears throat> neredeyse sizin aldığınız paradan daha fazla komisyon alıyor gibi. Evet, size iş getirebilir. Size kazanç kapısı sağlayabilir ama sizden çok çok da yüksek alması yani saçma gelecek. Bu iş sahibi değil. İşveren olsa gene tabii ki kazanacak. Sonuçta işveren diyeceksiniz. Bir aracı gibi. Aracıya çok kızacaksınız. Resmen sizi hayal kırıklığına uğratmış bir kişiden böyle bir itiraf gelecek. En azından yüreğinize su serpilecek gibi. Ailecek iki üç kişiyle bir ortak bir işe mi başlayacaksınız? Böyle üç ortak bir iş yeri kurma gibi durumlarınız gündem olacak. İsminde M harfi olan bir kişiden bir telefon alacaksınız. Bu telefona şaşırabilirsiniz. Bu sanki e, bu yani bunu izledikten sonra da olabilir. Öncesi demiyorum. Yani sonrasında. Yani bu hafta içerisinde bu kişiden bir telefon da gelebilir. E, birinin yanında telefonu açıp başkasına mı dinletiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bu bir iş için mi? Ya da bilemiyorum ya. Böyle birisine oyun demeyeyim de eğlence, oyun, gırgır şamata için mi bilemedim. Sanki yanınıza koymuşsunuz telefonu ya da böyle birine mi tuttunuz? Telefon elinizde çıkmış. İkili oynayan birine karşı da dikkatli olacaksınız. Bu kalemun gibi kimin yanına gitse onun kayığına binen birisi var. Buna karşı da bir sitemkar olabilir bazılarınız. Sizi bunaltmış E ve İ harfi olan isminde bir kişi var. Siz yapamam dedikçe o yaparsın diyor gibi. Siz edemem dedikçe o edersin diyor gibi. Ee, bu kişinin sanki birisiyle aşk hayatıyla alakalı yoğun yaşadığı durumlar var. Aynı kendinde E ve İ harfi var. Karşı tarafta da E ve İ harfi bulunmakta. Ama ne hikmetse başkasını seviyormuş gibi, başkasının etrafında dolanıyormuş gibi planlı, danışıklı dövüş olan bir konu var. Hala buna akıl sır erdiremiyorsunuz. Size olaylar çok farklı anlatılıyor teraziler. O kadar farklı anlatılıyor ki.
Her işin içinden çıkmayı becerebilen ya da becerdiğini sanan iki kişi var burada. İkisinin isminde de hem E hem İ var. Biri bayan, biri erkek tabii ki. Yani sizin başınıza saran bir beyefendi var. Başkasıyla alakalı sizden bir yardım, bir destek istiyor da olabilir. İki kişi birbiriyle tartışma yapacak sanki, orta yolu bulacaksınız. Bunları uzlaştıracaksınız. Kan bağınız yok bu kişilerle ama o iki kişinin kan bağı olabilir. Herkes iyi olsun, herkes mutlu olsun. Mutlusunda olacaksınız. Esmer tenli, orta boyun üzerinde bir beyefendiden de sanki aranızdan biriniz bir telefon alabilir. Bu kişi de e, yani kale gibi arkanızda duracak olarak görülmekte. Bir iş ile alakalı da bir plan, bir program yapabilirsiniz. Niyetler ve dilekler gelsin. Bakalım kartlarımız bu hafta terazilere neler söyleyecek. Altılı bir vadede e, böyle yıkım yaşayan, dağılan, parçalanan bir takım kişilerin bir araya gelmesi için çaba mı sarf edeceksiniz teraziler? Bir yıkım olmuş gibi, bir kule, bir kule yıkılması olmuş. Herkes bir tarafa saçılmış gibi görünüyor. Bakın burada. Sanki böyle tanıdığınız birileri olabilir ya da o ya da bu sebepten dolayı birileri kuleden düşmüş gibi görünüyor. Parçalanmış, dağılmış, herkes bir köşeye fırlamış gibi görülmekte. Bunun ile alakalı birlik ve beraberlik olsun diye ya büyük bir çaba sarf edeceksiniz ya da bir aracı olacak, bir köprü gibi durumlarınız olacak gibi. Çünkü bakın aynı açılıma kupa altılısı da geldi. Yani bir dağılmışlık, bir ayrılık bitecek gibi görünüyor. Yani böyle sanki birilerinin barışmasına kısacası vesile olacaksınız diyebilirim. Aynı zamanda sizler de özlediğiniz, özlendiğiniz, hasretini çektiğiniz, ne bileyim aşk olabilir, arkadaşlık olabilir, dostluk olabilir. Her kim ise bu kişilerle bir telefon irtibatınız, yüz yüze gelme, karşılaşma, hoş vakit geçirme, sohbet etme gibi durumlarınız mevzu bahis olacak olarak görülmekte. Kupa altılısının anlamı hasretliğin son bulması, özlemlerin, özlenenlerin böyle kavuşması, işte bir takım söz sohbetli durumlar, güzel bir gün, Ya artık o, olumlu olarak aklınıza her ne geliyorsa o şekilde de diyebiliriz. Buraya ekleyeceğim arkadaşlar, şarjım bitmiş. Flash kapanınca zaten yüzde bir hemen bitiyor. Şey yaptım. Gittim şarjı taktım yani. Evet, aynı zamanda yani böyle fincanınızda da çıkmıştı diye hatırlıyorum. Sizin bir ev değişiminiz, bir iş değişiminiz ya da bulunduğunuz iş yerinden farklı bir şubeye gitme gibi durumlarınız mevzu bahis olabilir. Bakın aynı kartlar yani birbirinin benzeri geldi. Hayatınızda aforoz ettiğiniz, şutladığınız, size bir zarar dokunan ya da sizi gömdükçe gömmeye çalışan, bir şekilde size bir zarar vermeye çalışan her kimse bunu gönlünüzün kapısını kilitlemiş ve dışarıda bırakmış gibisiniz. Ee, sanki o kişi ile evet bir ayrılık olmuş aranızda, bir uzaklaşma olmuş ama sizinle yakınlaşmak için bir takım eylemlerde bulunacak gibi. Yani irtibat, telefon haberleriniz, böyle bir şekilde yeniden bir haberleşmeler içerisine bu kişiyle girecek misiniz? Gireceksiniz. Böyle birinden <clears throat> bir rehberlik alabilirsiniz. Objektif düşündüğüne inandığınız bir kişiden akıl fikir alma enerjisinde olacaksınız. Ee, yıkılmadım ayaktayım diyorsunuz teraziler. Bir takım hasetlenenler, parasal anlamda, maddi anlamda, e, iş ve ticari anlamda birazcık size hasetlenen birileri olabilir. Sizi koşullamak isteyen kişilere asla mütevazi davranmayacaksınız. Yeniden dünyaya gelmiş gibi olacaksınız. Kendinizi ruhen o kadar hafiflemiş hissedeceksiniz ki. Maddi ve manevi çok güzel yerlere geleceğinizin bilincindesiniz. Amacınıza giden yolda, hedefinize giden yolda böyle sanki başarıya doğru ilerliyorsunuz. Sabrınız selametiniz olacak da diyebilirim. Sizi başarısızlığa götürecek her kim, kişi ve koşul varsa hayatınızdan aforoz edeceksiniz. Sizi başarıya götürecek kişilerle yolunuza devam edeceksiniz. Şu şekilde mesela kendi kötü düşünceleriyle, kötü zihniyetleriyle, irin akan kalpleriyle beyninizi ve kafanızı karıştırmak isteyen, mesela bir işi kötülüyordur. Ben o işi yapmam, işte o iş şöyle, o iş böyle ama kendisi bizzat o işi yapıyordur. Ya da siz bir şey almak istiyorsunuzdur. Aa ben işte kar olmaz, şöyle olmaz, böyle olmaz ama kendisi o işi alıyordur ya da o yerden bir mekan açıyordur.
Veyahut da birini size kötüleyip o kişiyle can ciğer oluyordur. Öyle de düşünebilirsiniz. Artık şu saatten sonra diyorsunuz bana faydası olmayan, zararı dokunan kişilerle arama mesafe koyacağım. Kendimle dahi aramda mesafe olacak diyeceksiniz teraziler. Kendi kötü düşüncelerinizden, kötü demeyeyim de hani olumsuz düşüncelerinizden, sizi ileriye taşımayacak fikirlerinizden artık böyle vazgeçeceksiniz. Ee, nefsinizin kölesi olmayacaksınız diyebilirim. Kendinize her zaman hakim olacaksınız. Sizi yanlış yönlendirmek isteyen kişilerin de lafına bakmayacaksınız. İnşallah bu şekilde de <clears throat> adeta yeniden var olacak, yeniden dünyaya gelmiş gibi refah, ferah içerisinde olacaksınız. Mahkeme ile alakalı bir takım konularınız var ise bu konular ile alakalı hayırlı haberleriniz gelebilir. Aranızdan birinizin sanki bilemiyorum boşanma ile alakalı ya da ikili ilişkilerde birisiyle bir davalık mı oldunuz? Bunun ile ilgili hayırlı haberler sizlere doğru gelecek. Yeni başlangıçlarınız olacak. Sıfırdan bir hayata başlayacaksınız da diyebilirim. Küs olduğunuz, kırgın olduğunuz böyle e, birileriyle de yakınlarınızla da bir araya gelecek misiniz? Evet, geleceksiniz. Daha ne olsun teraziler. Umarım güzel bir hafta sizlerle beraber olur. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.